Niye bunlar böyle ya? Niye böyle abi? Ya manyak ya.
Seni takip ediyorum abi. Sen takip
Cansın kardeşim, cansın. Selamlar arkadaşlar, hepinize günaydınlar. Bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün sizlerle One Man Squad bu yeni mod yerine atlıyoruz ama inşallah silah buluruz diyeceğim. Bir de gene silah yok. Bir de gene silah yok kanka, beni vur. Eee çok kötü durumdayım. Yo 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 yo, bot gibi ya, çıktığın yere tüküreyim ya. Vallahi bak sinir oldum durduk yere. Olan canım bot yedi. Mermim yok vuracak. Hızlı bir loot, hızlı seri bir loot. Yeni silah almayacağım ya. Ver bana oradan gideyim ya. Ver bana gideyim ya. Oğlum çok para çıkıyor ha. kırk dört param oldu. Üst katında birini görür gibi oldum. Dedim ya üst katında birini görür gibi oldum.
Şu çok iyi ya. Bu, bunu kaldırmasınlar abi. Bunu kaldırmasınlar. Cidden bunu kaldırmasınlar. Çok tatlı bir olay ya. Hem buz hem bandaj. Bunu kaldırsınlar canım. Bu, bu iyi değil. Bu absürt bir olay. Patladan düşsen eyvallah da patladan düşmüyorsun. Hala hareket edebiliyorsun. Belli bir mesafe. Top gibi değil yani. Olduğun yerde kalmıyor. Bunu nereye inmişlerdir ki? Galata'ya yüzde yüz inmişlerdir. Tokyo'ya gidiyorum o zaman. Oo, Tokyo yargı, Tokyo yargı. Geliyorum. Hmm. Hmm. Ha, zıplıyor mu bu ya? Konuşmuyor ki.
Vurma vurma.
İyi, tamam gel, vurmuyor. Tamam gel lan.
Alo. Alo.
Alo. Ne yapıyorsun lan?
Ses var mı?
Var var. Ne yapıyorsunuz?
İyi sen ne yapıyorsun abi?
İyidir ya, ne yapayım, takılıyorum öyle.
İyi sen sen.
Ha?
Ne yapıyorsunuz abi? İyi misin?
Ne anlamıyorum. Anlamıyorum lan.
Takımın var mı abi? Takımın var mı abi?
Sesi çok... Neyin var mı?
Takımın burada mı abi?
Yok lan, tekim solo girdim. Solo oynuyor.
Ha.
He. Öyle siz görüş, görüşürüz aşkım.
Kral görüşürüz kral. Biz arkadaşı kaldırabiliyoruz mu buradan? Hadi görüşürüz.
Kaldırmaya gidersen kaldırırsın. Ben gidiyorum, hadi öptüm seni. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Ya arkadaşlar beni eğer görürseniz zıplamayın ya. Hiç gerek yok, şey yapmayalım. Zaten yayınlara geldiğinizde konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz ama oyunda zıpladığınız an oyun yavaşlıyor. Fight yavaşlıyor. Meğersem iki saattir bana zıplıyorlarmış. Bu sefer de ben zevk almıyorum ve siz de zevk almıyorsunuz tabii ki. Yayında olsun, şeyde olsun, zıplayınca konuşunca bir şey olmuyor. Zaten chatte konuşuyoruz.
Ee, yukarıdaki. Dışarıdakini öldürmem lazım, yoksa olmaz. Bir kişi ateş ederse vuramaz da. Hepsi ateş ederse vuramaz. Üç kişinin nak almadan üç kişinin arasına girdim. Ama içindeki killleri aldım geçtim. Uy, ben iyi çıktım lan buradan. Ya A V M'ne tüküreyim ya.
كنا أحمد فوتنا جيم وطلع لعب.
أحمد فوتنا جيم وطلع لعب.
Arap anayın.
Allah'ım. Niye bunlar böyle ya? Niye böyle abi? Arkadaşlar her insan aynı değildir. Bunu anlayın artık. Herkes aynı değildir. Lan ne oldu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ama öldü.
Otomatik silah. Gel gel ver bana oradan bir.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
altı x daha iyiymiş lan benim. Kar doksan sekizde.
Ya bu, sen ne yaptığını sanıyorsun? Bir o yana bir bu yana, bir o yana bir bu yana. Nedir bu yani? Oyuncak mı oynuyorsun? Şimdi beklentim var mı benim ya? Dikeyim var. Ben onlardan bir şey almam lazım. Gidip marketten bir şeyler çözmemiz lazım. Yoksa ölürüz böyle. Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayalım. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Lan beni gördün mü sen? Böyle sizin olsun burası yani. Ellemiyorum. Al senin olsun. Çıktım ben ya. Selamünaleyküm kardeş. Uğurcuğum. Selamünaleyküm. A V M vardı. Kar doksan sekiz mi vardı?
Marked a location.
Aa, A V M. Ya manyak ya. Çocuk da var ya, ortaklaşa çalışıp çalışıp öldürüyoruz milleti ya.
Ya. Aynen kanka yayındayım, bak bak yayındayım. Ya bana rushladığın gibi rushlasana çocuklara da, niye rushlamıyorsun? Yok abi, isim değiştirerek oynayacaksın ya. Yoksa böyle köpek gibi arkamdan koşturur durur. Beni vurunca kardeşim ünlü olmuyorsun ya da tanınmıyorsun, bunu anla. Ben de senin gibi bir oyuncuyum. Güzel içerikler üret kendine. İçerik bul. Onu vurdum bunu vurdum diye video atmak anlamsız ya. Vallahi anlamsız. Selamlar arkadaşlar. Üçüncü maçımızdan. İnşallah inşallah silah çıkar. Biraz kill toplarız buradan diye düşünüyorum. Lan az önce şu silah beni öldürttü ya. Lan o kill benim de. Oğlum sen ne kadar çok ışınlanıyor. Çok killim çalındı. Oo, M dört. Hayırdır birader, nereden buldun? Bir de oy mermilere bak.
Seni takip ediyorum abi. Sen takipçin.
Cansın kardeşim, cansın. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Teşekkür abi. Teşekkür ederim abi. Seni çok seviyorum abi.
Cansın kardeşim. E hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Abi bunları kapatayım sonra oynarız.
Ya.
Güle güle abi.
Görüşürüz, görüşürüz. Bak. Böyle mi? Böyle böyle mi kanka? dokuz kilim var. İyi kilim var. Bu ne oğlum, herkesin ismi TikTok, TikTok, TikTok. Hmm. Yani lazeri niye almıyor anlamadım ya. O sesi vermesen iyiydi. Aziz. Ulan Aziz. Bomba da kalmadı Aziz senin yüzünden. Ne yapacağız? Bombasız ne yapacağız? En büyük avantajım bombaydı benim. yirmi kişi var. İyi, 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 iyi. Ne buna nasıl? Ya üstüme paraşütle mi indiniz? Ya ciddi olamazsın ya. Ya tahliye bulmuşlar abi, kafayı yiyeceğim. Bana niye, bana niye dostum, bana niye iniyorsunuz? Söz veriyorum şu tabletle One Man Squad win çıkaracağım ya. Win çıkaracağım, oturacağım, uğraşacağım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bir like atmayı, bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Fight'lı videoların gelmesini istiyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kusura bakmayın, win almaya çalıştım da ilk başta alıyorduk, yaklaştık ama A V M kurbanı olduk. A V M'den nefret ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bay bay. Sus lan. Neyse ben kaçtım. Bay bay.